Aa, sohbette silindiğine göre eyvallah. Bize veda vakti gelmişti. Babacık kaçar. Çok dikkat ediyorsunuz. Kendinize iyi davranın. Aslında öyle bir adam olacaktım da. Şu Almancı onların aynısı olacaktım ben. Dazlaklara karşı böyle birleşen Türkler var ya, karteli beraber kurmaya. Öyle bir şey olacaktım da bir türlü izin verilmedi bana. Olmadı. Olmadı. Aslında benim içim o. Twitch mahın yapıyor. Bütün mahın. Normalde öyle bir adam. Ama işte şartlar. Atomu parçalayan arkadaşlarım oldu. Bunlarla uzayı falan tartıştım. Gerekli gereksiz. Hoşuma da gitti. Lan hakikaten acaba falan filan dedim böyle. Yok o bir tane kitap önerdi. Lan bu okunmaz. Bitirirsem bak 1,5 döner ısmarlayacağım denip onu bitirmek zorunda kaldım. O kitap da beni etkiledi. Diye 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 zoraki tuttular beni böyle ve öyle bir adam olmayı hep başaramadım. Yani kendi özüme dönemedim. Yırtık bir adam olmaktan engelledi beni. Bak mesela Ferdi Tayfur'u çok severim. Ama işte söyleyemiyorum. İşte Nick Cave and the Bad Seeds dinliyorum demek zorundayım herkese. Coldplay dinliyorum ortamlarda, onları söylemek zorundayım. Sağlık olsun. Bunun için üzülmeyeceğim.